Bugünkü Reiki şifamızı tabii ki oruç tutuyoruz, namaz kılıyoruz, bunlara devam ediyoruz Nisan'ın ortasına kadar. Çünkü duyduğum, izlediğim ve takip ettiğim kadarıyla Nisan'ın ortasına kadar verdiğimiz kararlardan pişman olabiliriz, yaptığımız şeylerden sonradan pişman olabiliriz. Haziran'ın ortasından sonra inşallah her şey çok daha güzel ve mantık çerçevesinde olacak. Pişman olmak istemediğimiz durumları yaşamak istemiyorsak şu anda verdiğimiz kararlar, ekslerin dönmesi, işte çok net, işte işten ayrılmaktır, yeni bir işe girmektir ya da işte boşanmaktır, ilişkiyi bitirmektir, tekrar yeni bir ilişkiye başlamaktır ya da affetmektir. Bunların hepsini denememiz tabii ki gerekiyor. Çok ama bir iş teklifini kabul edersek şartları çok iyi konuşmamız gerekiyor. Sonradan umduğumuzu bulamıyor olabiliriz. O sebepten dolayı Nisan'ın ortası, Haziran'ın ortasına kadar mümkün mertebe, eğer bir aciliyeti yoksa tabii ki ertelemekte yarar var ve çok dikkatli bir şekilde konuşarak, görüşerek kabul edilecekse de edilmesinde yarar var. Aşk konusunda ise eksleri tabii ki sizin tercihinizdir ama hepsi gelecektir. Teker teker yazmaya başlayacaklardır. Affedip affetmemek tabii ki sizin e, sorununuz, yani sizin tercihiniz. Ama e, eğer ki kapanacak bir defter varsa helalleşip e, güzellikle, iyilikle kapatılması daha uygun. Çünkü bu dönem kapanmaları destekliyor. Mesela vakti zamanında yaşadığımız sorunlar tekrar bizim önümüze geliyor. Bu neden önümüze geliyor? Helalleşip kapatılması için. İş anlamında da olsun, aile konusunda da olsun, hepsinde helalleşip konuşup bu konuların kapanması için, bir daha açılmamak üzere kapanması için geliyor önümüze. O sebepten dolayı buna da dikkat etmeye niyet ederek bu reiki şifasını almaya, kabul etmeye niyet edin derim. Aynı zamanda bu mübarek günlerde tabii ki oruç tutuyoruz. Namaz, niyaz hepsinde yapmaya devam edeceğiz elbette. Bu dönemde bizim karşımıza ne çıkıyorsa bunu ben neden yaşıyorum diye sorarak Yaradan'a teslimiyette olmaya niyet edelim. Çünkü bu akışta kalmadığımız zamanlarda, sürekli bir mücadele ettiğimiz zamanlarda bu olacak, şu olacak, şu olmalı, aa bu benim başıma neden geldi deyip deyip hayıflanarak vesveselere düştüğümüz zaman daha e, dip seviyelere düşebiliriz. O sebepten dolayı Yaradan'ın bunu benim karşıma çıkartıyorsa bir bildiği vardır diyerek Teslimiyette kalalım. Yaradan'dan dualarımızı e, talep edelim. Ve normal rutinde akışta kalalım arkadaşlar. Özellikle bu hafta on dördünde zaten bir tutulma var. E, bu tutulmada zaten e, bayağı bir e, etkili olacağını söylüyorlar. O sebepten dolayı bu enerjilerin e, sinir, agresif bir şekilde olmadan, içimize bazı şeyleri atmadan, bazı şeylerin gerçekten Yaradan'ın e, inisiyatifinde olduğuna inanarak geçirirsek, duada, namazda, niyazda, oruçta olursak bu günleri atlatabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi bu şifayı al, kabul et. Derin bir nefes al, alt karnını şişir. Derin bir nefes al, alt karnını şişir. Nefes aldığımızı biz bazen unutuyoruz. Çünkü o kadar doğal bir şey ki nefes almadan tabii ki yaşayamıyoruz. Ama şöyle bir fark edin nefes aldığınızı. Nasıl rahatlıyor insan gerçekten de. İnsan kendi şifasını kendisi de verebiliyor. Öncelikle Yaradan'dan talep ediyoruz. Sonrasında da şifayı alıp kabul ediyoruz. Şifa olsun.